Bu makamlardan üçüncüsü Münker ve Nekir aleyhisselama hediye. Bu büyük melaikeler de bizden doğru söylemek, gıybeti terk etmek, hakkı kabul etmek, tevazu etmek gibi yüksek meziyetler arzu etmekteler. Münker Nekir hepimizin bildiği gibi kabirde ilk, ilk karşılaşacağımız melaikelerdir. Bu iki melaike bize bir takım sualler soracak, bizden bir takım cevaplar isteyecekler. Sevgili Peygamberimiz, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz. Arzu edildiği bir şekilde haşrolmak istiyorsak, yaşantımıza bir çeki düzen, Allah ve Resulünün rızasına uygunluk getirmemiz icap eder. Bu mübarek melaikeler bize Rabbin kim? Rabbim Allah. Peygamberin kim? Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dinin, dini İslam, Müslümanım elhamdülillah gibi sualler ve cevaplar isteyecekler. Cenab-ı Halik-i Zülcelal o dehşetli günde, o korkulu anda bizim dilimize selamet ihsan eyleyip onların sorduğu bu suallere tereddütsüz gayet güzel cevap verip onlardan selamun aleyküm tıbtüm fedhuluha halidin müjdesini almamızı nasip-i müyesser eylesin.